Öncelikle bu mutlu günü sizlerle ve kıymetli konuklarınızla paylaşma şerefine eriştiğim için mutluluğumu dile getirmek ve bu arada burada bulunan herkese bir kere daha hoş geldiniz demek isterim. Evlenme başvurunuz incelenmiş olup, evlenmenize herhangi bir mani olmadığı görülmüştür. Bir kere daha sayın şahitler ve sevgili konuklar önünde soruyorum. Siz Lamia Halebi, Sayın Ömer Abdal Cihan'ı hiçbir baskı altında kalmaksızın, kendi hür iradenizle eş olarak kabul ediyor musunuz?
Çok heyecanlı tabii. Hayır değil. Hayır değil.
Evet. Siz Ömer Abdal Cihan, Sayın Lamia Halebi'yi hiçbir baskı altında kalmaksızın kendi hür iradenizle eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Ben de belediye başkanlığının bana verdiği yetkiye dayanarak sizleri karı koca ilan ediyorum. Buyurun, hayırlı olsun.
Sağ ol.